Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Pembe, sarı, mor rengi kullanacağım arkadaşlar. Pembe Lavin marka iki yüz altı numara. Mor beş yüz sekiz numara. Sarı dört yüz on numara. Yeşil ipim de iki numara. İplerimin markası Altın Başak. Bu üç ipin markası da. Tığımda yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Ayrıca bu modelde arkadaşlar bu serum halkasını kullanacağım. Mavi torba olanı. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra mor renkteki ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve hemen buradaki serum halkasına sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. iki defa doladım ve ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. iki ve üç. bir, iki, üç, dört zincir. Zinciri birleştiriyorum. Yine bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. iki defa doladım ve yan yana üç tane trabzan. bir, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. bir, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. Tekrar dört zincir, beş tane yaprak oluşturacağız arkadaşlar. Bu şekilde bir, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. Tekrar dört zincir, iki defa doladım. bir, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Motifimizi oluşturduk. Bu şekilde. Hemen ipimi de temizliyorum. Bu şekilde motifimizi yaptık arkadaşlar. Ben daha önce bir tane de nasıl oluyor diye turkuaz rengiyle oluşturmuştum. Hemen sizlere şimdi eklemesini göstereceğim. Eklemesi daha kolay arkadaşlar. Hatta ben iki tane de oluşturdum. Şöyle göstereyim. Hemen hızlıca parmağımı ipimi doluyorum. Sık iğne ile ipimi tığ battı yuvasına birleştirdim. Bir, iki zincir, bir defa doladım. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Burada bir tane zincir çekiyorum ve hemen burada oluşturduğum motifimi alıyorum. Şöyle yakından göstereyim. Hemen buradaki ilk trabzanın tepesine arkadaşlar şöyle yakından sık iğne ile birleştirdim. Tekrar bir tane zincir çekiyorum. Buradaki trabzanın üzerine sık iğne ile sabitledim. Bir, iki zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına bir, iki zincir, bir defa doladım, yanındaki tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Yine bir tane zincir çekiyorum. Hemen şöyle göstereyim. Buradaki ilk trabzanın tepesine sık iğne ile sabitledim ve bir tane zincir çekiyorum. Yine buradaki trabzanın üzerine sık iğne ile sabitledim. Bir, iki zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına geçiyorum. Bir, iki zincir, bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. Tekrar iki zincir ve birleştiriyorum. iki zincir, bir defa doladım ve trabzan oluşturdum.
beş zincir birleştirdim. iki zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar iki, dört, beş tane çimen oluşturmuştum. beş tane çimen oluşturup tekrar motifimizi ekliyoruz. Şimdi hemen bu üst kısmı krem rengi ipimle oluşturacağım. Krem rengi ipimi de göstermeyi unuttum. Sadece krem arkadaşlar. Markası da Altın Başak. Hemen hızlıca parmağıma ipimi doluyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Burada modelimi ters çeviriyorum arkadaşlar. Tersten başlayacağız hemen bu şekilde. Hemen bu iki yaprak arasına sık iğne ile ipimi tutturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane zincir çekiyorum. Bu iki yaprak arasına sıkıca birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Hemen diğer iki yaprak arasına ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bu diğer iki yaprak arasına birleştirdim. Ve bir tane de zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Hemen zincirin üzerine sık iğne ile geçtim. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş birleştirdim. Bir tane de sık iğne. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne.
Bir tane de sık iğne oluşturuyorum. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne, iki, dört, beş, altı tane kirpik oluşturacağım. Altıncı kirpik ve hemen diğer zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Bu zincirlerin üzerine altı, altışar tane kirpik oluşturacağız arkadaşlar. Bir tane sık iğne, bir tane de kirpik. Burada bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Modelimizi oluşturduk. Hemen iplerimi temizleyip en son haliyle sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gayet de güzel bir model oldu. Değişik bir model oldu arkadaşlar. Ben ilk defa bu modeli yaptım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. Siz istediğiniz renklerde ipler kullanarak yapabilirsiniz. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerinin fotoğraflarını oya nokta bim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.